Evet arkadaşlar, dokunulmazlık oyunu oynayacağız. Ve bu dokunulmazlık oyunundan bir arkadaşımız potaya gidecek. Daha sonra oylama sonucunda da bir arkadaşımız gidecek. Haftanın potaya giden dört yarışmacısı da belli olmuş olacak bu gecenin sonunda.
Biraz şaşırdı.
Niye?
Çünkü bu sefer gerçekten kırmızı takım aslında bence uyumlu çalıştı. Güzel çalıştı, paylaştılar, konuştular. Hiçbir kusursuz orada görmedi açıkçası. Hatta çok düzenli. Tam tersi bu sefer mavi takım da çok biraz da şey panik gördüm. Zaten neredeyse balıkta son dakika yetişemiyorlardı vesaire. Ama buna rağmen kaptan.
Valla ben açık söyleyeyim.
Heh.
Hani yapılırken gördüğüm şey kırmızı takımdı ama gerçekten diğer tarafın mantar çorbası çok iyiydi.
Evet.
Yine bariz hatalar var. Yani bir tatlı yapılmış ki mango bildiğin püre edilmiş, yapılan muhallebi vari bir şeyin üzerine dökülmüş. Kaptan Burcu'ya teslim etti takımı. E, haklı olarak ben olsaydım ben de aynısını yapardım. Açık söyleyeyim yani burada seni Burcu gibi elimde bu mutfağa hakim bir yarışmacı varken teslim etmende bence hiçbir mahsur yok. Hatta iyi bir şey.
Ya ben hep kendimiz için uğraştım şef. Hani egoist biri olmadım hiçbir zaman takımda. Egoist biri olsaydım yok herkes işini yapsın, şunu yapsın, bunu yapsın derdim. Öyle değildim. Ben bugün sanki çırak gibiydim. Herkesin yardımına koştum, herkesin istediğini yaptım, herkesin arkasını topladım. Herkes elimden geldiği kadar yardım etmeye çalıştım. Çok çabaladık ama ben şunu düşünüyorum yani kırmızı rengi bize uğurlu gelmiyor. Bir şeyler var renkte, keşke yeşil olsa önümüz. Herhalde ondan yani ben hiç kırmızıda kazanamadık şef. Olmuyor yani. Ne yapsak olmuyor.
Safanur,
Yemeğim olmadığı için tabii ki mutsuzum. Yani bir yemek bir yemektir. Bence Hamza bugün iyi çalıştı. Yani ben ne zaman arkamı dönsem yanımızdaydı. Onun da yapabileceği çok bir şey yoktu. Yani çok fikir sahibi olduğu bir mutfak değildi zaten. Burcu hakeza kendi yemeğinden çok herkesin yemeğiyle ilgilendi. Potada olmasına rağmen. O yüzden iyi çabaladık ama kötü bir sonuç aldık. Yarın elimizden gelenin en iyisini yapmaya çabalayacağız.
bu sadece sana değil Hamza ve Burcu'ya da toplam on bir oyun, on mağlubiyet, bir galibiyet. Yani herhangi bir spor müsabakasında olsa bunun adı küme düşmek. Neden bu üçlü bir araya geldi mi bu çıkıyor? Bu sadece mavi takımda olduğun zaman da oldu bu. Ne oluyor yani bir yerde bir şey, bir şanssızlık mı? Yıldızlarınız mı barışmıyor? Bugün ben takımlara baktım, yemeğe baktım. Evet, Burcu'nun da olmasının etkisi var. Ama ondan sonra mavi o kadar çok hata yapmaya başladı ki bir iki mavinin yemeğini de yaparken pilavı tattım. Çok tuzlu dedim, gitti pilav. Ee, noodle'a baktım, pişmiyor. Gördüm pişmediğini.
Balık yok ortada zaten.
Balık zaten bitti.
Yaktılar.
Dedim ki ya kırmızı ilk yedi sıfırını alıyor. Ama ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Bir yerden şey oluyor, şu oluyor, bu oluyor. Yine kaybediyorsunuz.
Emre.
Pirinç unu ilk defa kullandım hayatımda. Ne bir ekmekte ne bir kaplamada ne de bir makarnada kullandım. Kesimde hatamız varmış.
Yani biz tabii hep romantik söylemlerimiz vardır. Yemek bir sanattır, yemek şudur budur diye ama aslında yemek son derece basit bir kimyadır. Kimyayı da bilirseniz bir ürünü alıyorsunuz, başka bir şeye transforme ediyorsunuz. Eğer tavada yapıyorsanız bunu ince noodle veya ince hamur kullanmazsınız. Eğer çorbada yapıyorsanız ince hamur kullanırsınız. Çok basit bir şey. İnce hamur tavaya yapışır, kalın hamur tavaya yapışmaz. Hiçbir zor şeyler değil bunu. Niye lazanyayı fırında yapıyoruz da spagettiyi haşlayarak yapıyoruz? Siz spagettiyi fırında yapılan veya lazanyanın haşlanarak yapılan versiyonunu gördünüz mü? Bellidir yani. Ee, e şimdi bunda da eğer tavada soteleyeceğiniz bir noodle varsa mutlaka mutlaka flat noodle dediğimiz ya da yassı pirinç hamuru dediğimiz bir hamur kullanmamız lazım. Bunu kazanmana rağmen söylüyorum. Sadece sana söylemiyorum. Bu birazcık kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla. Mavi takıma da söylüyorum. Mavi takım da hata yaptı yani.
Onlar da aynı.
Şunları kesin diyoruz. Hala şey açıyorlar. Tagliatelle'yi makarnaya getirip açıyorlar. O kadar ince olmasına gerek yok bir kere noodle. Sonuçta seninki kazandı. <laughs> Anlatabiliyor muyum? O yüzden.
Demeyeceğim.
Yok yok.
<laughs>
<laughs> Değil mi? Bravo Emre.